Hayya. <laughs> Bugün gidip makas mı alsaydım? Makas alayım. Minik bir paket açacağım. Yani çok 6 tane şey olması lazım. Burada adres falan yazıyordur diye kapatıyorum ama ücret falan. Şeyden. Bayi'den minik şeyler aldım. Hatta bir kısmını başkalarının... Aa, çok ilginç. <laughs> Şimdiye kadar hiç böyle zarfa koyup göndermemişlerdi. Hani neredeyse 1, 2, 3, 4, 5 tanesi öyle hiç öyle gelmemiş. Yani her satıcının farklıydı. 5, bundan başlayalım. Şimdi bakalım. Şimdi evet, aldıklarımı <laughs> biliyorum, o kadar değil ama hani hangisi hangisine doğal olarak bilmiyorum. Hep aynı şey oluyor. Nasıl bir paketleme peki? <gasps> Oh my, oh my. Ya, Enot kartları asla bitmiyor. Gerekirse ben sürekli alayım. Ama asla, ama asla, ama asla <laughs> bitecekmiş gibi hissetmiyorum. Of, bu şey yalnız kartlarla birlikte bükülüyor galiba onun için. Okey. Bu ne? Bu dosyaya koymuş. Neyse bakalım. Oh. Aa, okey, devam şunları. Şimdi oraya <laughs> atmayayım. Şuraya koyayım. Bunları gösterelim. Bir. Gerçekten çok çok harika bir kart. Okey, ikincisi. Yep. Üç. İnanılmaz başarılı ve oh my. Enot'un big, hani her Hope kartları evet çok güzel ama ben Big'in kartlarının hepsine gerçekten çok bayılıyorum. Bu bebek. Ve son olarak bunda bu bebek. Bu kadar.
Bunu buraya koyalım. Bir tane. Şunu galiba ne olduğunu biliyorum. Bu Weverse Hengare şeyinde <laughs> saçma sapan şeyle gelmiş. Şey çıkartmıştı. Pre-order hediyesi olarak bagaja takmalık pofidik bir şeyler. Evet. <laughs> Ya bu zarfın rengi çok şirin yalnız. Çok şirin. Bakalım bakalım bakalım. Bir. Bunlar aynen. Şöyle. Hengare. Şuraya da fotokart koyuluyor galiba ama hani kim koyar <laughs> oraya fotokart? Sonra bunu valizine asar bilmiyorum. Böyle. Ay. Bu böyle. Bunun rengi çok şirinmiş. Niye arkasıyla onun rengi farklı? Bu da böyle. Böyle yumuşak bunlar şirin. Bunlar da fotokartları. Nerede? Ne açılıyor? Aa. Burada <laughs> gerek yokmuş. Oo, okey. Bunun da şey, bebek şöyle çan. Hepsinin arkası aynı galiba. <laughs> Hoshi. How. Ve Munjun. Şunu herhalde yani hani öyledir diye tahmin ediyorum. Şuraya dur ben kendim için <laughs> deneyeyim. O mavi yakışır. Yani şöyle yapsam. Oh, zor giriyor. Onun için <laughs> girdirmeyeceğim. Çünkü sonra çıkartamayabilirim. Böyle büyük ihtimalle buraya koymak için bunu. Okey. Bu pakette bu kadardı. Sıradaki bu. Gerek yok sanırım. <laughs> Bant o kadar çabuk kopuyor ki. Çok ilginç bu güzel zarfla gelmesi. Bu neymiş? <gasps> Babam babam babam. Ha, bu ikisi. <laughs> Öyle hatırlıyorum. Çıkartıp bakalım.
Bu net version kartı. Bu da dual version kartı. Geri içine. Aa, elim. <laughs> Şu ikisi net version kartlarının hengari ikisi o kadar güzel kartlar ki. Hele o dörtlü olan grid diye geçiyor. İnanılmaz harika bir kart. Ki ama bütün üyelerinki gerçekten çok güzel. O kartlardan sıradaki hiç hatırlamıyorum. Sorun hani şey hangisi olduğunu bile bilmiyorum. Zaten az kaldı. Bir tane Hao olan vardı. Sadece. Yok, sadece Hao değil. Neyse bakalım. <gasps> Oh my ya. Bu Hoshi set olan. Oh, so pretty. Okay. Ha, hepsi aynı poşetteymiş. Poşet içinde poşet içinde poşet içinde poşet. Ama bana bunu yaptırma. Ha. Şu. Ki geri bunu koyarız. Burada Hengare, Hana ve Dül kartları var. Hana ve ha, <laughs> hoş hoş. Ya bu hoş set komple hepsi hoş. Geçiyorum. Aynen. Ve also çok başarılı bu kart da öyle. Bu da iki tane bookmark olması lazım aynen. Biri set version, diğeri de Hana version. Gerçekten çok güzel, çok çok güzel, çok güzel. Bunu da geri şuna koyalım. Evet. Sıradaki. Dediğim gibi mini bu. Mini. İlerleyen günlerde bir almak istediğim kart var. Onun için komple böyle herkese birlikte böyle 8-9 kişi birlikte bir sipariş. Yay. Sipariş. Aha, çok çok şirin. İşte yırtıldı. Sipariş girebiliriz diye umuyorum. Bakalım. Altı açık mı? Değilmiş. Zorlamayalım. Ya yırtmak istemiyorum bantı.
Bana başka seçenek bırak. Gerçekten bantı yırtmamak için ama <laughs> çünkü gerçekten takaslarımdan falan da böyle elime gelen bantları bir şeyim var. Nasıl açılıyor bu? Neydi bullet journal? Ama yapıştırmayı seviyorum. Karton. Bunu kenara atalım. <gasps> Bu kartın ne olduğunu çok sonradan aklıma geldi. Peki Haru Japonya'ydı değil mi? Aynen. 2019 Japonya Haru tur kartı. Nasıl göstereyim? Şey. <laughs> Böyle. Çok şirin bir şeymiş bu. Şeyi var koruması ama. Neyse bu kalsın. Şunları şey yapayım. Bu set version Hengare. Bu Anode a Real. Bu bende vardı bunlar. İnanılmaz güzel bir kart gerçekten. Bu Begin. Bu da şey yine <laughs> beyaz bir şey var. Çevremde hiç beyaz bir şey yok. Şöyle. Japon bir dergi var galiba. Şimdi <laughs> ismini tam doğru okuyup okumayacağımdan emin değilim. Onun için şuraya yazıyorum. Onun kart olması lazım. Bütün yerlerin var ama bu minik bir house set olduğu için böyle şeffaf kartları severim ben. Bu da Ideal Cut mıydı? Hayır değilmiş. Happy Ending Showcase. Şöyle. Arkası ne yazıyor bilmiyorum. Neyse emin olmadım. Neyse. Böyle. Şurada da yazıyor zaten. Odaklan. Aynen Happy Ending Showcase kartı. Bu da böyle. Sıradaki son paketimiz. Ya çok mutsuzum. Paket açmayı gerçekten çok seviyorum. Bu Hoshi olması lazım. Sunhao kartı ve öteki Hengare'nin Dul versiyonun öteki kartıydı diye hatırlıyorum. Ay, kartları zaten öyle hatırlıyorum.
Bakalım. Sunhao da Semi Colon <laughs> albümdeki son ihtiyacım olan kart idi. Yani o saçma, yani şey tabii ki bütün değil de çoğu fansign olsun, HMV kartları olsun falan filan, onları saymazsak tabii ki. Sadece hani albüm içeriği olarak. Ya. Ya. Aslında bunun dışına zarar verip bu kadar aslında iki kart. <laughs> Ama yine de kaldıralım. Estetiğimizi bozmasın. Şu kalsın. Okey. Ve yay. Hengare için sadece Hana'nın öteki versiyon kartı kaldı. Umarım tamamlayabilirim bu diğer dül versiyon kartı. Dur. Bu da Semi Close kartı. Aa, çok şirin. Çok bayıldım. Evet. Aa, dizeyim şöyle acaba. <laughs> Şunlar var. Böyle. Şunlar var böyle. Ki bu bebek var. Bu bebek. Bu bebekler var. Oy gerçekten nerede öteki? Şu ikisi. Çok başarılı kartlar. Sonra bir de bu havalı bebek var. Ve benim Hoshi bebeklerim var. Ha, öteki dur kartı bunun yanına koyayım. Dur. Bu net. Bu set. Bu ikisi. <laughs> Şunlar. Bu iki Hana. Ve bookmark, bookmark. Ve de tabii ki bu <laughs> saçma sapan. Şunlar var. Onları da şöyle. Bu kadar.